Yüksek getiri vaadi dediklerinde hani o içimizi gıdıklayan, acaba bu sefer mi köşeyi döneceğim hissi. İşte ABD'de bir kredi kuruluşu bu hissi öyle bir kullanmış ki sonuç 140 milyon dolarlık vurgun. Tamam, belki bir incir ağacı kadar faydalı değillerdi ama parayı yok etme konusunda çok yeteneklilerdi. First Liberty Building and Loan isimli bu dahi arkadaşlar, tam 300 yatırımcıyı 10 yıl boyunca adeta "Paranızı bize verin, biz de size hayallerinizi verelim" diye uyutmuşlar. Kurumun başındaki Brant Frost Bey, yatırımcıların parasıyla kendine mücevherler, tatil evleri almış, hatta soruşturma devam ederken bile harcamaya devam etmiş. Sanırım son paramla bir tekne alıp batıya doğru yol alacağım modundaymış. Ne diyelim, ders çıkarmış olduk. Eğer bir getiri kulağa çok iyi geliyorsa büyük ihtimalle arkasından çok kötü bir haber çıkacaktır. Sakın paranızı Brant Frost'un tatil kasasına çevirmeyin.